Arkadaşlar şöyle küçük küçük bölümler de koyuyorum aynı zamanda biliyorsunuz. Bu arada tekrardan hoş geldiniz. Şimdi <clears throat> hop, drone kayıtın oradayız. Nereydi bura? Drone kayıtı, evet efendim. Ha, burada metal parça yığını var. Bunu aldım. Aha. O siktir. Ben bunun ayaklığını almadım değil mi? Ben de Gorgon'un ayaklığı yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Helal lan. Tamam, ayaklığını da aldım. Şimdi bir tek kafalık eksik. Hı hı. Oha! 145 vurmak ne kral. Şu mıknatıslı olan şey güzel oldu drone. Bayağı kilitliyor bu tarz makineleri falan. Ya cidden mi? Evet. Bundan ne çıktı? Tamam. Bir de çekirdek X-Large çıktı. Dur hemen implantlara bakayım. <clears throat> Dokuzluktan mı? Evet. Tamam, bir tane altılığı çıkartıp dokuzluk takabilirim. Burada başka ne var? Daha geriye dönmelik şu an bir şey yok herhalde.
That was an amazing experience. I mean, you already know.
Huh.
Kinestetik amplifikatör. Ne işe yarıyor acaba? Silah verimini hem tekte hem de çifte alınan verimi yükseltir. Tamam.
Has a vision, a vision of a better world.
Ulan bunda da mı başlık yok?
We've all seen what has happened during our lifetime.
Bir saniye. Hop, dur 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 dur. Tamam, bir saniye dur. Şemalarda neyimiz eksik? Abi sadece başlığımız eksik ya. Aa, likidatör başlığı. Ha dur. Gorgon. Evet, sadece başlık eksikmiş.
Not the future we were promised.
Bunda da başlık yok.
Jonah saw the world deteriorate before his eyes. Not just the social, economic problems, the divide between the haves and the have-nots. No, it was bigger. Crops were failing, sea levels rising, droughts, floods, storms.
Aa, boş öldü bu adam. Tüh.
Project Resolve,
Üzüldüm. Lan keşke başlığını alabilseydik.
with every launch, the integrity of our atmosphere is being
Şimdi daha öncesinde, daha eski yerde öyle söyleyeyim. Bilmiyorum hatırlar mısınız?
Next stop, abandoned production. Rocket Assembly 3.
Şey vardı. Bir tane dronların açabildiği bir yer vardı. Şimdi görünce hatırlayacaksınız. Şimdi oraya da bakacağım. Hem de burayı birazcık farmlamış olurum. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Bu arada güç çekirdeğini almamız güzel oldu ya. Lan var ya. Aslında buradakileri şununla çok dövesim var. Nerede o? Lan bunun bile... Koda'da olanlara tabii daha fazla şeyimiz var. Doğru. Rest in peace. Bunun görüntüsü var. Bunun verimliliği yüksek. Enerji kazanımı. Ha. Bununla çok ilerleyesim var. Nedenini bilmesem de. İyi, bunlara iyi vuruyor. Güzel. Zaten bunlarla çok bir şeyimiz yok. Tamam. Gerçekten mi?
Kafayı al. Aldık. Hadi bakayım. Devam. Ay ay. Bir şey düşmez bundan. Düşerse bir parça yerine düşer. Onu bile sanmıyorum da şu an. Hadi bakayım. Aa, bir şey düşmedi. Şimdi bu da açıldı. Ne istiyor bu bizden? Aha. Oy! Lan! Şerefsiz. Ne var ya bunda? Küçük oldum bak adama. Öl bakayım sen bir. Şerefsiz. Aa! Yanlışlıkla başlık aldım lan. Oha! Tatlı oldu. Şu an hoşuma gitti arkadaşlar. Hiç beklemiyordum alabileceğimi. Ama hiç canım yok ya. Bu şerefsiz beni öldürür mü acaba? Ama bir tane koysa mahvoluruz burada. Beleşe ömrümüzü veririz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hiç o şeye de girmek istemiyorum. İyi, öldü. Tamam, sıkıntı yok. Ne istiyorsun sen?
Warning. High magnitude power disruption detected.
Yüksek ölçekli enerji bozulumu tespit edildi.
Unspecified damage to data systems detected. Failsafe protocol triggered.
Tamam.
Facility-wide failsafe consoles recording as of mark 0 hours, 0 minutes, minus 19 seconds.
Eksi 19 saniye.
In the event of full system failure, local data must be manually recovered from each failsafe console to reconstruct the full timeline of events. Creo reminds you to observe all safety guidelines.
Daha fazla bilgi için lütfen.
For more information, Refer to your
Ha, gitti. Peki. Demek ki ulaşılmaması gereken bir bilgiye sahibiz. Bir noktada. Başka nerede vardı? İnanın hatırlamıyorum. Walk in the Park yerinde var mıydı? O yüzden emin de değilim. Orada var mıydı yok muydu hatırlamıyorum yani. Buradaki işimiz bu kadardı. Tekrardan dönelim base'imize. Ama bu bonus bölüm. Bak böyle sadece
Next stop, Central Production B.
şeyi gösterdim. Hani geçtiğimiz yerde Gorgon askerleri falan çıktı.
Personnel arrival.
Drone kayıtı hatırlarsınız. İlk yeni bölüme geçerken drone kayıt yapmıştı. Hatta ilk drone'umuzu o zaman almıştık. Bir onu göstermek istedim. Bakayım sonrasında bir şey yok herhalde ya.
Believe it or not.
Burada bir şey çıkmasın değil mi? Şu an çıkmasın yani. Ha, en azından şu güzel oldu. Bir tane daha güç çekirdeği aldık. X-Large olanından. O hoşuma gitti. Bayağı iyi olacak o. Açıl bakayım, açıl. Hatta onu bir ekleyelim bakalım bizi ne noktaya taşıyacak. Ben de merak ediyorum. Hop nerede? Neredeyim lan benim yer? Heh, burası.
This is not a scheduled break time.
Aa, adam gitmiş mi? Ha, merhaba.
Hey, I don't care.
Teşekkürler. Ya kim ne derse desin sen iyi diyorsun diyor.
Hey. Well, suit yourself.
İyi bir insansın diyor da. Hadi bakayım. Ana Gorgon. MC Gorgon'u da şey yaptık. Zaten bunlardan Mark 4'e kadar çıkabiliyor. Hop. Hemen şuradan o implantı takayım arkadaşlar. Bizim gayet işimize yarayacak hatta. Yerine takayım. Zaten bir tanesi takılı. Yes. Yine aynı şeye mi denk geldi? Bana öyle geliyor. Sanki. Ama olsun. Daha iyi. Şey yapayım bir de. Tamam, bir seviye daha atlatabiliyorum. Atlatırım bu arada. Atlamış olmak daha iyi her zaman. Bir seviye bir seviye arkadaşlar. Şimdi teşekkür ederim.
Have a nice day, Warren.
Bu bölüm kısacık bir bölümdü. Hani o kadarcığını göstermek için. Devamında zaten boss'a gideceğiz. Diğer bölümde görüşürüz.